Kay bakalım. Oley! <laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Rüzgar'a neler yapıyoruz? Kaydırak kuruyoruz. Hadi Rüzgar, hepsini çıkar içinden.
Uy, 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 ne
Koy hepsini koy.
Kayı benim ben kayı.
Koy. Rüzgar, kaydırak mı aldın sen kendine? Mavi merdiven. Çıkar onu da. Evet, kırmızı kaydırak. Atma, tamam mı? Kırılmasın. Hop. Atma. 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 Ay. Diğerlerini de çıkar bakayım.
Kırmızı kaya bu.
Evet, kırmızı kaydırak bu.
Bu kırmızı kaya. Hadi kırmızı kaya yapalım. Bu mavi dedi, bu mavi dedi. Evet, mavi kaya yok.
Alkış.
Alkış.
Teşekkür ederim.
Dedi mavi kaya
Evet, Rüzgar'ın kaydırağını tamamladık. Kocaman bir kaydırağı var. Rüzgar, güzel mi?
Çek. Yapacak.
Hadi kay bakalım. Evet, Rüzgar beğendin mi? Çok güzel değil mi? Kay bakalım. Hoppa.
Kaydırağın kurulumunu merak edenler için anlatacağım hemen. Önce birinci aşamaya yaptık. Şu alt kısmını taktık. Zaten birbirine içe geçmeli. Birbirine içe geçmeli. Altında iki vidası var. Sonra bu aşamayı yaptık. Bu da içine geçmeli. İki tane vidası var. Sonra getirdik. Burayı birleştirdik. Şurada da gözüktüğü gibi iki vidası burada. İki vidası da burada var. Sonra bu aşamayı gerçekleştirdik. Bunu buraya taktık. Burada da bir tane vidası var. En son şu üstü yerleştirdik. Tutma yerlerini yerleştirdik. Zaten en son vidaları oradan attık. Kurulumu çok basit. Çok beğendik. Rüzgar kaydırakları çok seviyor. Değil mi Rüzgar?
Şey. Baba. Allah Allah. Allah Allah.
Kay bakalım. Nasıl kayıyorsun?
Kumu kayayım mı?
Kaydın mı?
Çekin mi?
Düşersin ama dikkat et, tamam mı?
Bana çek. Baba çek.
Efendim oğlum. Çekiyorum.
Çabuk.
Hoppa.
Ay.
Hadi çık üstüne. Otur bakalım.
Hadi.
Kay bakalım. Oley.
Şey, sizi kaya, kayı sizi kaya.
Hadi bir daha kay bakalım. Kayacak mısın?
Kaya.
Aa, kay bakalım. Çok güzel. Evet Rüzgar, çok beğendik değil mi? Çok güzelmiş.
Baba, mama çek.
Efendim oğlum. Tamam, çekiyorum oğlum. Ama öyle düşersin oğlum. Hadi otur bakayım. Otur bakayım.
Çek.
O yanlardan tut. Kay bakalım. Oley.
Anne.
Ama öyle düşersin oğlum.
Hadi. Ay.
Kay bakalım. Oley.
Mavi kaya.
Evet. Mavi merdiven, kırmızı kaydırak.
Mavi na, mavi na na.
Kay bakalım. Oley. <laughs> Hadi bir daha, hadi bir daha. Rüzgar. Hadi merdivenden çık bakayım. Bir daha. Koş, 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 koş. Oley. Gönder bakalım. Oo, gitti.
Hadi abone kal.
Ambulansı gönder bakalım. Oo, kaza yaptı. Küçük arabaları gönder bakayım. Ay, geldi o da kaza yaptı.
Traktör
Traktörü gönder bakalım. Oo, kaza yaptılar. Mavi arabayı gönder bakalım. O da geldi burada kaza yaptı. Hepsi kaza yaptı. Oo, bu da geldi. Takla attı bu da. Gönder bakalım. Oo, çok hızlı gitti. O da geldi burada kaza yaptı. Oo, çok büyük kazalar oldu. Bütün arabalar takla attı. Rüzgar hepsini gönderdi. Hadi bir daha gönderelim. Oo, sarı jip düşüyor, düştü. Kaza yaptı.
Mavi kay. Mavi kay.
Ay, mavi araba da geldi.
Abone
Ambulans gel bakalım. Ambulans korktu, gelmiyor. Geldi.
Hadi abone kay.
Ay, küçük araba geldi. Yolla bakalım. Oo. Ay.
Oo, anne abone kay.
Ay, mavi araba bana çarptı.
Gönder bakalım.
Hadi aç anne. Hava koy. Hava.
Aa, ambulans gitmiyor.
Hava anne kay.
Ambulans kay bakalım. Kayacakmış. Sarı jipi gönder.
Baba. Aa, avokado de. Kade ve avokado.
Evet, kaydı.
Uy, avokado. Ve avokado. Avokado. Avokado, avokado.
Bitti. Hadi sen de kay.
Avokado koy.
Sen de kayacak mısın?
Kay. Baba.
Efendim.
Hadi kay.
Aa, Rüzgar da kaydı.